Invest İnşaat olarak aslında bu pandemi döneminde bugün lansmanını yaptığımız, sizlerle birlikte yaptığımız Invest Vadi, bir de ilerideki dönemde Bodrum'daki projemizi, yani Invest Bodrum projemizi gerçekleştirdik. Bu son 10 yıla baktığımız zaman Invest İnşaat olarak aslında biz 2 milyon 500 bin metrekare inşaat alanı geliştirdik. Bu geliştirdiğimiz inşaat alanlarının bazı projelerinde ortak girişimler, bazı projelerinde de sadece Invest İnşaat olarak kendimizi üstlendik. Bu 2,5 milyon metrekarelik inşaat alanının kırılımlarına baktığımızda da hepinizin bildiği Vadi İstanbul projesinde bildiğiniz üzere aslında 3 etaptan oluşan Vadi İstanbul Teras, Vadi İstanbul Bulvar ve Vadi İstanbul Park etabıydı. Bu üç etabın tamamlanıp bitirilmesiyle birlikte aslında Vadi İstanbul serisi bizim için de ortağımız için de sonuçlanmış, hedeflere ulaşılmış, çok şükür hepimiz için de bir gurur kaynağı olan bir proje oldu. Devamında da yine birçok arkadaşımızın bildiği Basın Ekspres'te Ekspres 24 ve Küçükçekmece'de Göl Plus diye iki proje geliştirdik. Burada da ticari konutlar vardı, ticari alanlar vardı, konutlar vardı. Bu iki projenin toplamında da yaklaşık 550 daire ve 30'a yakın ticari alanlardan oluşuyordu. Bunların tamamını da geliştirdik, teslim ettik. Çok şükür bu projelerimizde de yaşam başladı. Bir de yine bildiğiniz gibi bizim şu anki lansmanını yaptığımız ve vadiye komşu olan Vadi Koru projemiz vardı. Bu Vadi Koru projemizde de yine biz Invest İnşaat olarak 242 konut, 84 ofis, ticari alanlardan oluşan bir karma proje geliştirdik. Tabii bu projede de yine biz müşterilerimize 24 aylık bir taahhütte bulunduk. Projenin tamamını 18 ayda bitirip teslim ettik. Invest Vadi projemiz 23.400 metrekare alanda yükseliyor. Toplam bağımsız birim adedimiz 444. Bu 444 bağımsız birimin içinde 7 villa, yaklaşık 200 konut, 202 rezidans, ticari alanlardan oluşan toplamda 444 bağımsız birimi olan yine bir karma proje. Projenin konumuna baktığımız zaman bir tarafında bildiğiniz üzere Sarıyer'den pompalar aracılığıyla basılıp Haliç'i temizleyen deniz suyunun aktığı Sadabat Deresi aslında projemizin bir cephesini oluşturmakta. Projenin geri kalan iki cephesine baktığımızda da yine Belgrad ormanlarının uzantısı, ormana sıfır konumda diyebileceğimiz sadece ormanla aramızda bir iç yolun olduğu bir proje alanı. Tabii ön taraftan da baktığımız zaman Vadi Koru'ya yürüme mesafesinde, karşısında da Vadi İstanbul'un konumlandığı Tabii Maslak, Büyükdere aksına yaklaşık 10-15 dakika, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne 10 dakika gibi, Yeni Havalimanı'na da yaklaşık 20 dakikalık bir mesafede konumlanıyor. Tabii vadi bölgesine baktığımız zaman aslında belki de orta merkezi diye tanımlayacağımız, ileride konuşacağımız alan aslında Invest Vadi'nin konumlandığı alan olacaktır. Çünkü bildiğiniz üzere aslında Vadi İstanbul'dan başlayıp Vadi Koru'ya kadar gelen aksta yaklaşık 2,5 kilometrelik aksın tam ortasına denk geliyor. Burada biz Invest Vadi'yi geliştirirken bu bölgede geliştirdiğimiz o 10 yıllık süreçte bizim için şirket politikamızda aslında doğru olan müşterinin ne istediğidir. Bazen bizim ne istediğimiz ön plana geçiyor ama bence orası doğru değil. Şirket olarak da hep politikamızda şu oldu: bizim müşterilerimiz ne istiyor? Bunu analiz ettiğimizde, bunun detaylarına baktığımızda, satış ofislerindeki verileri aldığımızda şunu gördük. Bizim bulunduğumuz bölgede bugüne kadar biz veya bunun dışındaki diğer inşaat şirketleri hiçbir şekilde villa yapmamışız. Dolayısıyla dedik ki o zaman bu bölgede eğer alıcılarınız, müşterileriniz villa alacaksa ya Kemerburgaz'a gitmek zorunda ya da Sarıyer, işte Tarabya bu bölgelere gelmek zorunda veya Zekeriyaköy. O zaman dedik ki projemizde villalar olsun. Devamında da yine biz şirket olarak aslında hep savunduğumuz bir konu vardı. Sadece kapalı alanlara ihtiyacımız yok. İnsanız, doğaya da açık alanlara da ihtiyacımız var. Dolayısıyla biz bu projeyi de geliştirirken Durul Bey'e de verdiğimiz brieflerde her zaman şu oldu: balkonu olmayan hiçbir dairemiz olmasın. Ama bu balkonlar adı balkon olmasın, yaşanabilir, kullanılabilir balkonlar olsun. Sonra devamında yine dedik ki pandeminin aslında birçoğumuza öğretisi, aslında çağdaş mimaride olması gereken kuralları burada uygulamaya başladık. Dedik ki o zaman büyük balkonlarımızın yanı sıra teraslarımız olsun. Binada çekilmeler yapmak marifetiyle büyük teraslar oluşturduk. Devamında tabii bu biraz hem mimari bir öngörüydü hem de arsanın da bir şekilde konumunun izin vermesiyle birlikte iki ayrı bahçe katı oluşturmak suretiyle aslında projenin yaklaşık %25-30'u gibi bahçe katlarından oluşuyor. Bir bahçe katımız var. Bir üste çıktığımızda bizim daha çok mimarlar olarak söylediğimiz baza katında da yine bahçe katları oluşturduk.
Dolayısıyla çok keyifli bahçe katları olan, büyük terasları, balkonları olan projeyi de konumlandırırken de şuna özen gösterdik. Bizim taban alanı oturumumuz hiçbir zaman %40'tan fazla olmamalı. Bu ne demektir? Yeşil alanımız aslında projenin %60'ı olmalıydı. Bu projede de Durul Bey de birazdan teyit edecektir. %40'ı, binaların %40'ı taban alanı olarak oturdu. %60'ı da sosyal donatı alanları, etkinlik alanları, yürüyüş alanları, çocuk oyun alanları, sosyal tesisler. Sadece sosyal tesise baktığımızda bu kadar sayıdaki bir konut adedi için muhtemelen hani Türkiye ortalamalarında sanayi, sosyal tesisler bunun sanırım 1/4'ü veya 1/5'i yapılıyor. Ama biz şirket olarak her zaman şunu ön plana çıkardık. Bunu hiçbir zaman göz ardı etmedik. Sosyal alanlarımız olmalı, insanlar bir araya gelmeli, sporunu yapabilmeli, sosyalleşebilmeli, çocukları oyun eğlence alanında zaman geçirebilir olmalı. Tabii bunların hepsini sağlarken de güvenliği, konforu, kaliteyi de tabii göz ardı etmememiz gerekiyordu. Bu projemizde tabii belki de o pandemi döneminin de biraz bize sağladığı imkanlarla biraz süremiz de vardı. Bunların en ince detaylarına kadar girdik. Tabii meslektaşım Durul Bey'den çok fazla rol çalmak istemiyorum ama biz Durul Bey'le projeyi geliştirirken odaların eninden boyuna kaç santim, kaç metre olmalı, nasıl olmalı, girişi, çıkışı sanırım bizim de hem keyif aldı hem de bir dönem ara ara zorladığımız dönemler de oldu. Çünkü biz şunun bilincindeyiz şirket olarak. Çok doğru bir proje geliştirmemiz lazım. Çünkü bugünün Türkiye'sinde baktığımız zaman aslında maalesef mevduat birikimi Avrupa'ya veya Amerika'ya veya bazı ülkelere göre mevduat birikimi az olan bir ülkede yaşıyoruz. Çok şükür iyiyiz, aç değiliz, hiçbirimiz açıkta değiliz ama mevduat birikiminiz az olunca da bu sefer odalardaki, salondaki veya dairedeki bir metrekare bile çok önemli olabiliyor. Dolayısıyla biz bunlara çok özen gösterdik. Şunu içtenlikle söyleyebilirim ki daireler, villaların tamamında içimize sinecek şekilde biz geliştirdik. Özellikle Türk aile yapısına uygun geliştirdik. Bu Türk aile yapısına uygun geliştirirken de şu anda yine bizlerle birlikte olan satış müdürümüze de bizim şirket olarak verdiğimiz tabiri caizse talimat, öncelikle bizi bilen, takip eden, müşterimiz olan veya şirketimizi, bölgeyi bilen Türk müşterilerimize satışa açtık. Yani projemiz yabancı satışa açık değil. Türk müşterilerimizle, mevcut olan bizi takip eden müşterilerimizle ilerleyeceğiz.
Geçmiş dönemlerde tabii yabancı satışlarımız bütün projelerde oldu ama biz bu projede yabancı satışı açmayı düşünmüyoruz. Devamında da biz proje genelinde özellikle özen gösterdiğimiz konulardan biri de şuydu. Biz sadece konutlar, villalar, ticari alanlar yapmamalıyız. Bizim şu anda 202 daireli yine bu projemizde görsellerden de görebileceğiniz en yüksek kulemizi Türkiye'de birçok oteli olan, dünyada da 7500 oteli bulunan orijinal 5 yıldız segmentinde hizmet veren uluslararası bir markayla anlaşma yaptık. Sözleşmeler yapıldı, bitti. Bu 202 daire ve alttaki ticari ünitelerden oluşan rezidans bloğunu satmayıp bunu bugün de yarın da ileride de satışa konu etmeyeceğimiz yine Invest İnşaat olarak otel konseptinde orta uzun vadeli kiralama yapacağımız, tabii kiralama dediğimizde aslında bunu bir otel hizmeti olarak düşünelim. Otelle rezidansın arasındaki ana farklardan biri biliyorsunuz otel odası veya suite olabilir. Burada daireler rezidansta 1+1, 2+1'den başlayıp 6+1'e kadar büyüyebilecek rezidans alanları oluşturduk. Dolayısıyla uluslararası bir marka ile birlikte bu büyük olan bloğumuzu kendimiz işleteceğiz. Devamında da yine alttaki ticari alanlarımız var. Bu ticari alanlarımızın tamamını da yine bu rezidans bloğumuzla birlikte, bu otel markası ile birlikte işleteceğiz. Şimdi biz Invest İnşaat olarak bugüne kadar yaptığımız hiçbir projeyi işin doğrusu arsa sahiplerimize veya müşterilerimize taahhüt ettiğimiz tarihlerde bitirmedik. Tamamını erken bitirdik. Bugün aramızda yine bulunan arsa ortağımıza taahhüdümüz aslında 36 ay. Müşterilere kontratta 24 ay yazıyoruz. Burada yine aramızda bulunan genel müdürümüz, proje müdürü arkadaşlarımızın şantiye programı 15 ay. Yani biz dedik ki tamam, en kötü senaryomuz bizim 18 ay olmalı ama biz müşteriye 24 ay demeliyiz. Çünkü erken teslimi yaptığınızda sizden daire alan veya ticari ünite alan insanların beklentilerini öne çektiğinizde müşterilerinizi daha çabuk mutlu edebiliyorsunuz. Dolayısıyla Invest Vadi'nin konutlarında gerçek hedefimiz 15 aydır. Rezidans alanının tabii iç tefrişi, dekorasyonu, uluslararası markanın kriterlerinden dolayı da muhtemelen rezidans alanını da biz 18 ayda yapıp bitirip teslim edeceğiz.
Bir yıl önce Bahattin Bey'le Invest İnşaat'la yolumuz kesiştiğinde ilk toplantının ardından çok mutlu oldum. İki nedeni vardı. Birincisi, toplantı esnasında Kaya Beylerle, Bahattin Beylerle konuştuktan sonra Ne kadar kaliteye dikkat edildiğini, hedeflerin çok yüksek olduğunu gördüğümde çok mutlu oldum. İkincisi de yaklaşık 10 yıl önce Cendere Vadisi Master Planı'nda tasarım ekibinde yer aldığımdan dolayı buna yeni bir halka eklendiğinde bizi düşündüklerinden dolayı da tekrar teşekkür etmek istiyorum. Lokasyon anlamında bu lokasyonu Cendere Vadisi Master Planı'nda da geliştirirken çok önemsedik. Çünkü tam Kuzey Ormanların, Belgrad Ormanların şehirle öpüştüğü bir yerdeyiz. Çok değişik bir lokasyon. Bir tarafta yüksek yapıda baktığınızda neredeyse İstanbul Havalimanı'na kadar orman denizine doğru bakıyorsunuz. Bunu da etütlerimizde dikkat ederekten dahil ettik. Yaklaşık 14 yıl önce Almanya'dan ben İstanbul'a geldiğimde en dikkat çekici olay İstanbul'da benim için çeşitlilik olmuştur. Tek düzelik olmaması önemlidir İstanbul'da. Bizim çalışmalarımızı en etkileyen noktalardan bir tanesi de Levent'tir. Levent'i siz de biliyorsunuz, yeşillikler içinde yüksek yapıların yanında alçak yapı, az katlı binalar ve hatta villaların olduğu noktadır. Biz de Invest Vadi ile projeyi geliştirirken Bahattin Bey de söz etti. Bugüne kadar yapılmayan bir karmayı yapmak istedik. O İstanbul'u simgeleyen çeşitliliği bir projede toparlamak istedik ve tam ormanla ve şehirle buluştuğu bir noktada gerçekleştirmek istedik. Burada hem yüksek yapı, hem az katlı binalar, hem de alçak binalarımız var villa tarzında. Burada tabii İstanbul'daki insanlar da bu zenginliği kattığından dolayı her türlü insanın, büyük aileler, küçük aileler, tek kişi yaşayanları da bir arada toparlamak istedik. Bu proje Avrupa'da da bunu görüyoruz. İnsanları aslında ayrıştırmaktan ziyade birleştiren bir proje olmasını her zaman arzuladık. Farklı düşünceler, farklı yapılarda insanlar huzur içinde yaşayabilirler. Bizim genelde yaklaşımımız buydu. İlk sloganımız da bu projede, ilk sunumumuzda doğa içinde rezidans keyfinde yaşamaktı. Bu motto içinde biz projemizi geliştirdik.
Projemizde mevcuttaki 1+1'den 5+1'e kadar olan daire detaylarımız şöyle. 1+1'lerimiz 73 metrekare ile 110 metrekare arasında. 2+1'lerimiz 118 metrekare ile 203 metrekare arasında. 3+1'lerimiz 198 metrekare ile 308 metrekare arasında. 4+1'lerimiz 226 metrekare ile 365 metrekare arasında. 5+1'lerimiz de 541 metrekare ile 816 metrekare arasında değişiyor. Projemizdeki en büyük özelliklerden bir tanesi aslında KDV avantajımız. Projemizde %1 KDV avantajı mevcut. Fiyat aralıklarına geldiğimiz zaman da metrekare birim fiyatımız 87.000 TL'den başlıyor.
Bu mevcut daire tipine göre değişen aralıklarda. Özellikle daire özelliklerinden biraz bahsedecek olursak, biz burada mevcuttaki yapılmış daha önce yaptığımız projelerimizden biraz daha farklı bir şey yaptık. Daire netlerimizin mevcut yükseklikleri 2.95 santim. Bu daire konutlarda. Villalarda giriş katlarımız 4, diğer katlarımızda 3,5 metre yükseklikte. Rezidanslarda da 3,5 metre yükseklikte bulunduk. Yine Bahattin Bey'in de bahsettiği gibi teslimdeki amacımız 18 ayda projemizi teslim edip bu güzel değeri vadi bölgesine katmak istiyoruz.